Bir tanesini alayım.
Al Ahmet sen de. Bomba isteyen var mı? Al Sezgin bir tanesini sen al bombanı.
At.
Ahmet.
Bende bir tane bomba, bir tane şey var.
Tamam. Şahin bomba istiyor mu? Şahin oynamıyor zaten.
Oğlum Şahin senin amına koyayım ben.
Aa 78, 77, 6, 4.
Karabasan var.
Aa tamam, kaç metre olduğunu gösteriyor ürüne. 60 metre var. 58.
Lan lan şey var. Isırmam var. Ne amına koyayım.
Sinirlendirmem mi?
Bilendir
Ananı sikeyim arkada bak. Bak bak.
Gördüm gördüm. Bomba atayım mı ona? Salla salla kalsın öyle ya.
Kaçtı.
Ha, önüme geldi orospu çocuğu.
Oğlum burada önümüze geldi.
Oğlum bir şey yapmıyor.
Bekle bomba atacağım.
Atma atma, bomba değmez amına.
Gitti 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 gitti.
Tam bomba atacaktım ya.
Gel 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 gel. Gel Cio.
Buraya buraya. Önce buraya gel. Önce burası bitiyor. Aa bardak var. Arabaya al gel. Arabaya gel.
Aşağı mı? Bir eğil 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 hemen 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 eğil. CTRL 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 CTRL. Heh. Bak bakayım yukarıda ne var.
Baktım yoktu bir şey. Oraya mı çıkacağız?
<laughs>
Baktım oraya. İlk oraya çıktım.
Şu bardağı götürüp bir şeye bırakalım içeriye.
Tamam gel bir.
Efendim.
Cio bir gelsene, gel gel.
Bir dakika şunu götüreyim ya.
Eğil bir. Dur bir dur dur eğil.
Yetişiyor mu oraya kadar?
Orada ne var?
Hiçbir şey yok. Aa bir tane şey var.
Ne var?
Havalandırma var.
O havalandırma oraya çıkıyor abi. Enayi. Senin yanına geliyor şu an. Neredesiniz oğlum?
Q bas, Q bas aşağı atarken.
Gel gel.
Ve canı gitmiyor öyle, canı gitmiyor.
Oo.
Bunu öğren.
Arabayla tuttum onu.
Nerede araba?
Önünde.
Yanında amına koyayım.
Aa lan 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 lan. Şşt. At var, at var, at var.
Nerede? 40 bin lira bak.
Harbi mi?
Bak.
40 bin lira.
Ananı.
33.000. Dur. Burada bir şey daha var. Bunu da alın.
5 var.
Üst katta var mı?
Evet evet burada.
Gel bakayım.
4.
Sezgin. Al.
Amına koyayım seni Sezgin.
Al.
Oradan amına koyayım.
Al götür onu.
Yukarıda var. Aa yukarıda yukarıda.
Ben...
Yukarıda var mı item var?
Dur.
Tamam.
Atı ne yapacağız lan?
Aa bu ne? Burası ne?
Hı?
Aa burada yumurta var. Gel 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 gel. Bekle ben aşağı veriyorum, alın. Al aşağıdan.
Ya, ben alıyorum.
Aldım.
Aldım.
Çukura dikkat edin ha.
Araba nerede?
Burada burada.
Araba mı?
Arabada yer kalmadı ki amına koyayım.
Abi bir şey daha var.
Arabanı sokamayacağım. Bir yeri bulmam lazım.
Al bunu al.
Bana bırak lan. Amına koyayım seni çocuk.
Ne oldu lan?
Bunu da al.
Vurduğu yere amına koyayım.
Bunu da alın.
Ben bunu götüreyim ya.
Kanki.
Nerede yeri nerede?
Ahmet.
Neredesin kanka geldim. Uzat az daha aşağı.
Alabiliyor musun?
Heh.
Daha uzatamıyorum.
Aa, gerizekalı ölmüş. <laughs>
Gio.
Beyler Şahin'i şişlemişler.
Bu Ahmet. Ahmet boşluktan aşağı düştü amına koyayım, cesedi bile yok.
Yok lan, kafası çıkar onun.
<laughs> Çıkmadı.
Çıkar oğlum çıkar.
Çıkmadı.
Allah Allah.
Aa dur şurada herhalde. Ha yok bu at.
Aa siktir, dinamit geldi. Gel lan buraya amına koyayım çocuğu.
At aşağıya gitsin.
Ahmet de aynı kaderi paylaşsınlar.
Oğlum Ahmet komple yok oldu amına koyayım.
Dur burada bir yer daha varmış, oraya gidelim.
Ananı s**eyim, gel gel yukarıdakine bak.
Tamam, atı buraya sokarız. Sezgin, atı sokacağımız yeri buldum. Gel gel bunları satalım.
Tamam gel be şuraya çıkalım, şuradaki şeyi de alalım.
Oğlum elim dolu. Gel gel sonra gel.
Ay aman Allah'ım. Allah Ahmet size de ki şu kitabı al yukarıdan aşağı uzatıyor tamam mı?
Yaratık. Sezgin yaratık var, sus. Ters kurdun lan. Ha tam düzeldi. Yer gitti galiba. İstikametimizde.
Ha şurada şurada şurada.
Orospu çocuğu her şeyi patlatmış. Amına koydum onu.
Bekle.
At at onu da at. Ne oluyor ya? Her şeyi patlattı amına koyayım.
Neyse her şey bu kadar para ediyor zaten.
Yok lan çok para vardı oğlum orada. 30K vardı amına koyayım ya.
Harbi misin? Atı da almadık daha değil mi?
At almadık da anasını moralim bozuldu ya.
Sorun yok sorun yok.
Bekle lan bekle, nereye gidiyorsun?
Ne oldu lan? Ha içindeki içecek döküldü ama. Ha. Ahmet'in kafa yok ama. Ahmet sen aç ses. Ha dur açmış zaten.
Buluruz onu ya.
Geldim oğlum.
Aa geldi mi lan?
Nasıl geldim amına koyayım?
Aa boşlukta cesedi yoktu ya o yüzden.
Aa, Ahmet'in kafası direkt buraya gelmiş. Şahin burada amına koyayım. O zaman bir dahakine biri ölürse kafasını boşluğa atalım.
<laughs> Aman estağfurullah.
Ha.
<laughs>
<laughs> Lan dur oğlum dur, çarpma.
Amına koydum ya.
<laughs> Yapar.
Gel atı buraya götüreceğiz bak. Yer burada.
Zaten Sezgin yüzünden yok.
Şş, bekleyin.
Nerede?
Bak orada düz git. Bekle Ahmet, Sezgin gelsin beraber alalım.
Sezgin'le ben alalım. Sezgin'le benim gücümüz var.
Oğlum üçümüz beraber diyorum. Gel. Gel sen.
Geldim. Ben de tuttum hadi destek.
Üçümüz beraber. Şu çukura dikkat et.
Dur.
Kafayı iki kişi mi tutsak acaba ya?
Gel abi. İkimiz aynı yerden tutuyoruz şu an Cio, bekle.
Ben ortadan tutuyorum oğlum.
Ben bırakıyorum ya. Heh, kafadan tuttum ben.
Açtın mı şeyi?
Yok açmadım.
Ben açacağım.
Aç. Ananı sikeyim direkt çalışır.
Araba nerede?
Bekle bekle direkt çalışır o.
Araba nerede?
Araba orada.
Hani lan?
Hemen dibimizde. Hemen dibinde oğlum.
Hah.
Ha, oğlum dışarı çıkarmış.
Yaptı.
Oğlum dibinde amına koyayım şurada ha.
Dışarıda aman abim dur.
Koyuyorsun direkt.
Bekle ben arabayı sokayım.
Tut. Tut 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 tut.
Arabada o kadar yok zaten, acele etmeyin, acele etmeyin. Tamam.
Tamam çık çık çık.
<laughs> Beni ezmeye çalışıyor.
<laughs> Haydi.
Amına koydum.
Burada bak bak burada item var.
<laughs>
Duyuyor musun beni? İtem var burada item.
Yarram seni.
Dur dur, item var burada.
Nerede?
Burada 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 yukarıda yukarıda.
At aşağı.
Atamam çok yukarıda.
Tamam bırak o zaman ya.
Bekle ben geliyorum. Ben geliyorum.
1K.
Ben alırım onu. Nerede?
Burada.
Ha tamam gördüm. Veriyorum. Al. Tuttun mu?
Dur bekle dur. Aldım bırak.
Bıraktım. Peki buranın daha yukarısı var.
Tamam tamam yine aşağı bir şey yok.
Bir şey yok.
Yok mu? Eğil, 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 eğil. Eğil.
Yapma lan canım bir ha. Bırak.
Ölmezsin oradan da.
Arabaya mı soktu seni?
<laughs>
Gidelim.
Yukarıda bir şey var mı?
Konuşuyor hala. <laughs> Amına koydum.
He.
Cio dur lan dur gel gel buraya. Allah Allah.
Kanka burada pislik yok ki. Siktir et oğlum ya. Uğraşmayak, vakit harcamayak bununla.
Nasıl yok oğlum? Gel gel. Para para dur. Eğil.
Orospu çocuğu bana bakıyor.
Eğil sen Ahmet.
Oğlum onu nereye geldik lan?
Şeyde ya Ahmet'te.
Kaldırayım bunu.
Değil mi o?
Kaldırdım ben bunu.
Tamam indir bize doğru. Tamam ben tuttum.
Tuttun mu?
Sal.
Bırakayım mı?
Bırak.
Bıraktım.
Başka bir şey var mı?
Nerede şey? Eğil Ahmet.
Abi yaş.
Aa dur bekle Ahmet'in yanına gideyim ben.
Q bas oğlum, aşağı basıp Q bas. Aa dur.
Heh seni yukarı attım Ahmet. Eğil bir daha.
Eğildim.
Hatta dur sen beni yukarı bir alsana bir. Olduğun yere al.
Ha, eğil. Bekle.
İyi akşamlar delikanlı.
Oğlum bu bir şeyden saklanıyor. Neden saklanıyor sen?
Şey geldi Slenderman.
Aa, gitti daha yani.
Aa burada hala.
Gene geldi o. Ben gidiyorum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. O neydi?
Sezgin'i işlediler.
Beni işledi.
Slenderman mi yaptı bunu?
Ananı oradan ha.
Nasıl yaptı?
Kucakladı onu. Eyvallah.
Yukarı bırakayım mı birinizi?
Bir şey yok, bir şey yok.
Bak bakayım bana.
Ya varsa?
Lan bir şey yok, baktım. Bir şey yok lan.
Az da.
Var mı?
Az da. Olmuyor.
Bekle bekle. <laughs>
Ne oldu?
Bak. <laughs>
Nasıl öldü?
Yukarı çıktı, yukarıdan aşağı atladı tamam mı? Öldü amına koyayım.
Sezgin şunu alsana.
Ben şunu aldım.
Ha, ya. Galiba Sezgin'i sikiyorlar.
Geberdi.
Öldü mü?
Yo.
Ah. Lan buraya gelme, buraya gelme. Sezgin. Yapacağın işi sikeyim ya.
Hı. Bu ne köşedeki? Hayır nasıl var?
Tamam.
Aa, nasıl?
Şunu alsana, şunu al.
Şunu da al. Ya dur alma alma, boş ver. Bardak nerede? Ya Sezgin harbi yapacağın iş. Dinamit var.
At aşağı.
Sezgin. Geliyorlar, çalıştır. Geliyor geliyor.
Bekle lan, delik tutup aşağı çekerim ha sana.
Sana geliyor zaten.
Deneyeyim mi?
Bekle.
Bekle deneyeceğim.
Buraya gelmez gelmez. Ne koyayım ben bu çocuk harbi. Lan ne işin var orada?
Oğlum Sezgin. Oo.
Hak ettiği cezayı aldı.
Tut tut aynı anda.
Oğlum çekemezsiniz.
Ananı. Şimdi bir daha.
Çekemiyorum ki.
Oğlum buraya gelmez gelmez.
Ananı s**eyim, ben tutamıyorum. Amına koyayım.
Oh oldu amına koyduklar biz. İşte şimdi bana zorluk çıkarıyorlar ya.
Run.
Ne yapıyorsunuz lan?
Gel gel.
Lan Cio.
Efendim.
Amına koyayım. Aradım sizi bulamadım amına koyayım.
Ya siktir, sen buradan çıkmışsan beni siksinler ya.
Diğer
Ahmet Allah aşkına.
Oğlum var ya, yemin ederim Şahin'i izlerken aldım.
<laughs> Ya. <laughs> Şahin var ya öldürdün bizi.
Gülmekten amına koyayım. Ay.
Senin amına koyayım ben.
<laughs>
Ya güç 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 deme.
Ben bir tane güç aldım.
Hangi ben alayım ya.
Merhabalar.
Abi geçen de gücü sen aldın ama.
Aa Sezgin.
Bir tane kalmıyor ki.
Ben ne alacağım?
Bak şeyim var benim.
Stamina nerede?
Range'im var, güç lazım bana. Bir şey tutup kaldırabilmek için.
Ben iki tane stamina alıyorum. Yetmiyor, yetmiyor, çıkar.
Çıkar oğlum bunu, çıkar.
Alsın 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 siktir.
Olsun olsun, çıkarmasın. Oğlum silahımız yok. Silahımız yok.
Tamam onu çıkar.
E bu ne yarram, 15 binlik ne?
15.000 yat.
At onu.
Ananı sikeyim. Ne oldu?
Oğlum bu sektiriyor bak.
Böyle.
O da kalsın, o da kalsın.
O da
Sonu yok mu bu ızdırabın?
kalsın oğlum, kalsın, ikisi al. İkisi al.
<laughs> Şahin nereye gitti?
Aa ben nereye gittim?
Şahin yukarı gitti.
Gel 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 gel.
Şahin yukarı gitti amına koyayım.
Dur.
Nasıl oraya gittin oğlum amına koyayım.
Oğlum ben dur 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 bekle bekle.
Zıplatın silah vurdum.
Ben zıplayınca sıkın. Gel dibime gel, dibime gel, dibime gel. Gel dibime gel.
Oğlum beni de uçurur, beni de uçurur. Sen zıpla.
Yok yok bak 1 2 3. Amına
Yok yok, öldü.
Olmadı.
koyayım seni.
Bir daha.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Az önce ben Şahin'in kafasını sıktım ama.
1
Ha zıpla oğlum sen.
1 2 3. Amına koyayım seni, vuracağın silah sikeyim.
Bak ver bana, ver bana, ver bana, ver bana.
Uzaktan yap, uzaktan uzaktan uzaktan.
Şş, ver bana.
Al.
1 2 3.
Az önce yaptım ben, bak ver.
Hadi bir daha.
Oğlum bıraksana amına koyayım.
Bak bekle bak. Bak bekle. Nerede? Sal bir sal.
Bir daha hadi gel. Karşıma geç karşıma.
Adamı deli etmeyin amına koruma.
Oğlum can götürüyor, can götürüyor.
Aa pardon pardon özür dilerim pardon.
Adamı siktin amına koyayım.
Salak.
Öldü o. Nerede öldü o zaten.
Ölmedi köşede oğlum, bak burada.
Sus oğlum sus.
Oğlum 65K kaldı. Nereye gitti silahlar?
Oğlum senin bak.
Benim staminalarım nerede?
<laughs>
Amanızı sikeyim.
Amına koydum.
At şuraya da. Çıkar şunu çıkar. Oğlum kaç stamina ekleme ya. Çıkar şunu. Lan.
Oğlum 97K ne amına koyayım?
Oğlum sen ne ekliyorsun? Çıkar onu.
Ya durun oğlum ya. O da lazım bize.
Benim staminalarım nerede?
Aa onu alalım mı lan?
Bekle bekle.
Şş, Sezgin.
Bende range de var ha. Ben uzaktan uzaktan vururum amına koyayım ben.
İşte silah yerine onu mu alsak acaba?
Ya bu bir sike yaramıyor dayı. Bunu kullandık.
Hacı bir dakika, benim staminalarım nerede?
İçine içine ikisi de içine. Elleme elleme.
Oğlum bende range var. Uzaktan uzaktan cana vururum aslında bununla ben.
Oğlum bir şey mi var?
Bak böyle.
Çıkar ya.
Bak görüyor musun? Böyle böyle vururum ben.
Ah oğlum bana salın artık beni.
Aldı artık.
Ya bunu yeter artık yeter.
Benim neyim var? Bir gücüm var. Abi onu Cio'ya verin lan. Cio oynuyor.
Ama uzan ufanı ben alayım.
Tabanca oynuyor. Tamam ufanı sen al.
Staminalar.
Bana ki cam alacağım sadece.
Hangisini alıyorum ben? Oğlum ben de bir şey alayım lan.
Tamam ben gücü aldım. Sen büyük silah al. Sen büyük silah al Cio.
Nerede? Oha emanet.
Dur ben alayım.
Ama bunun mermisi az ama ha.
Tamam. Sen onu al. Bir mayın ben aldım. Şahin. Tarayıcıyı da alın.
Şahin tarayıcı alsın.
Tarayıcı ne amına? Bu ne?
O şey yapıyor kanki.
Benim staminalarım nerede?
İtemlerin yeni. Yedim hepsini.